İkinci geliş. Mesih İsa geri döneceğine göre bu büyük olay için her zaman hazır olmalıyız. 1. bölüm 3 ve 4. ayetler okuyan bizlere bereketin vaat edildiği yerlerdir. Bu peygamberlik sözlerini okuyana, hamdolsun ki okuyabildiğimiz yazılar var. Yazılanları dinleyip tabii ki bunu okumadan önce duyan birçok kişi var. Çünkü muhtemelen el yazmasından okunmuştu. Bizim gibi onların bakacağı İncil'leri yoktu. Ve yerine getirene ne mutlu, itaat edene ne mutlu, kitapta olana yanıt verene ne mutlu. Burada bir bereket daha var. Çünkü beklenen zaman yakındır. Ve Yuhanna buna iman ediyordu. Paulus buna iman ediyordu. Elçi Petrus buna iman ediyordu. Yeni anlaşma yazarları buna iman ettiler. Ancak İsa Mesih'in dönüşünden önce en azından 2000 yıl daha geçeceğini anlamadılar. Ama Tanrı bizim kendisinin geri dönebileceği gerçeğinin ışığında yaşamamızı istiyor. Onun yakınlığında yaşamamızı, geri dönebileceği gerçeğinde. Ve burada Yuhanna yazıyor ve kendini tanıtıyor. Şöyle diyor, ben Yuhanna, Pavlus'un mektuplarını yazarken yaptığına benzer şekilde burada kendi adını kullandı ve Yuhanna için alışılmadık bir durumdu. Bunu müjde kitapçıklarını yazarken yapmadı. Mektuplarını yazarken bunu yapmadı. Ancak burada kendisini açıkça kutsal ruhun esini ve yönlendirmesi altında tanıtıyor. Ben Yuhanna'dan Asya ilindeki 7 kiliseye selam. Var olan, var olmuş ve gelecek olandan, onun tahtının önünde bulunan 7 ruhtan ve ölüler arasındaki ilk doğan, dünya krallarına egemen olan güvenilir tanık İsa Mesih'ten sizlere lütuf ve esenlik olsun. Bu belge gerçekten 7 gerçek kiliseye yazılmıştır ve bunlara Asya'nın 7 kilisesi deniyor. Ege Denizi'nin kuzeyine doğru kıyıya doğru çıktığınızda Efes'i, ardından İzmir'i ve Bergama'yı göreceksiniz. Ve sonra tekrar Tiyatira'ya, Sardis'e, Philadelphia ve Laodike'ye dönersiniz. Ve bu kiliselerin çoğunun birbirinden yaklaşık 30 ila 40 mil uzakta olması nedeniyle coğrafi olarak aradaki mesafeyi fark edeceksiniz. Yani burada aşırı büyük bir kara kütlesi yok. Ama Asya'nın her yerinde bulunan bu kiliseler var. Bunlardan ve nasıl ortaya çıktıklarından biraz daha bahsedeceğiz. 7. ayet ile devam edeceğiz. İşte bulutlarla geliyor. Temamız bu. İşte bulutlarla geliyor. Her göz onu görecek. Onun bedenini deşmiş olanlar bile. Onun için dövünecek yeryüzünün bütün halkları. Evet, böyle olacak. Amin. O geliyor ve vahiy kitabı boyunca işlenen tema bu. Ve mesaj hem imanlılar hem de imanlı olmayanlar için. Vahiy kitabında imanlılara olan mesajı Paulus Girit'te kilise kurmakta olan Titus'a, Titus 2'de güzel bir şekilde özetlemiştir. Çünkü Tanrı'nın bütün insanlara kurtuluş sağlayan lütfu ortaya çıkmıştır. Bu lütuf tanrısızlığı ve dünyasal arzuları reddedip şimdiki çağda sağduyulu, doğru, Tanrı yoluna yaraşır bir yaşam sürebilmemiz için bize eğitiyor. Amin. Bu arada mübarek umudumuzun gerçekleşmesini, Ulu Tanrı ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in yücelik içinde gelmesini bekliyoruz.
Bu aslında vahiyin imanlı olan hepimize verdiği mesajdır. Ama aynı zamanda inanmayanlara da bir mesajdır. Ve Petrus 2. Petrus 3. bölümde şunu söylerken bunun altını çizdi. Sevgili kardeşler, şunu unutmayın ki Rabbi gözünde bir gün bin yıl, bin yıl bir gün gibidir. Bu yüzden İsa henüz gelmedi. Bir gün bir yıl, bin yıl bir gün gibidir. Bazılarının düşündüğü gibi Rab vaadini yerine getirmekte gecikmez. Ama neden gelmiyor? Onun gelmediğini ve bu yüzden geri gelmeyeceğini söyleyenler vardı. Bu yüzden Petrus şöyle dedi: anlamıyorsunuz. Çünkü bin yıl bir gün, bir gün bir yıl gibidir. Ancak İsa'nın henüz gelmemesinin sebebi İsa'yı tanımayan sizlersiniz. Ama size karşı sabrediyor. Çünkü kimsenin mahvolmasını istemiyor. Herkesin tövbe etmesini istiyor. Dolayısıyla vahiy kitabı biz onun gelişini beklerken imanlara kutsal, Tanrı yolunda bir yaşam sürmeleri yönünde bir mesajdır. İmanlı olmayanların ise bu hediyeyi alması ve onun gelişine hazır olması içindir. Dolayısıyla sonsuz yaşam armağanını almadıkları için Tanrı'dan sonsuz ayrılıkla yüzleşmiyorlar. Bu konudaki düşünme ve yanıt sorusu ikinci gelişle ilgilidir. Her ne kadar peygamberliği anlamaya teşvik edilsek de, çünkü İncil'in büyük bir kısmı peygamberliktir ve bu mektupta ya da bu kitapta Rab ruh aracılığıyla şöyle dedi: Ne mutlu bu peygamberlik sözlerini yerine getirene. Bu nedenle özellikle peygamberlikleri ve vahiy kitabını anlamaya teşvik ediliyoruz. Çünkü vahiy kitabının büyük bir kısmı peygamberliktir. Soru şudur: İsa Mesih'in dönüşüne ilişkin bu görkemli mesaj yüzyıllar boyunca nasıl yanlış uygulandı ve hatta suistimal edildi? Bunun istismar edilmesinin bir sebebi insanların takıntı hale getirmesinin sebebi olabilir. İnsanların her zaman düşündükleri tek şey budur. Bu yanlış bir şey değildir. Çünkü onun her an geri dönebileceği gerçeğin ışığında yaşamalıyız. Ama bir takıntılık var. Ancak Tanrı bizim takıntılı olmamızı istemiyor. Birisi çok göksel fikirli olabildiğimiz için dünyevi olarak iyi değiliz demişti. Tanrı bir amaç için bizi burada bıraktı. Ve bu sadece oturup onun gelişini beklemek değildir. Zaten bunu yapmamalıyız. Babamızın işleriyle meşgul olmalıyız. Bunu kötüye kullananlar var. Yeni anlaşmada bile bazıları bunu kötüye kullanıyordu. Pavlus'un Selaniklilere öğüt vermesi gerekiyordu. Çalışmazsanız yemek yiyemezsiniz gibi. Bazıları oturmuş Rabbin geri gelmesini bekliyordu. Yani ihtiyaçlarını karşılama konusunda sorumluluk sahibi değillerdi. Tembellik ediyorlardı. Rabbin gelişini gayretli olmamak için bir bahane olarak kullanıyorlardı. Böylece bu durumu kötüye kullanmış oldular. Kötüye kullanmanın bir başka sebebi de fazla dogmatik olmaktır. Yapmamamız gereken açıklamalar yaparak, tarihler belirleyerek kötüye kullanabiliriz. Bazıları tarih bile belirler ki bu kesinlikle Tanrı'nın iradesine aykırıdır. Çünkü kimse günü ya da saati bilemez. İşaretlere kesinlikle dikkat etmeliyiz. Tıpkı ilk gelişte olduğu gibi bunun da gelmekle olduğunu kesinlikle bilmeliyiz. O zaman işaretler vardı, peygamberlikler vardı. Doğudaki yıldız bilimcilere vaat edilen yıldızı Betlehem'in üzerinde gördüler.
Bunların hepsi eski anlaşmada yer alır. Tüm bunların farkında olmalıyız. Ancak aynı zamanda gerçekten utanç verici ifadelerde bulunma konusunda dogmatik olmamalıyız. Örneğin Vahiy kitabında Mesih karşıtı hakkında çok şey vardır ve yıllar boyunca Mesih karşıtının kim olabileceği konusunda pek çok vaaz verilmiştir. Görünüşe bakılırsa birçok defa hatalı olduğumuz konusunda bir ders çıkarmamız gerekiyor. Bu utanç vericidir. Bazen insanlara o kadar çok bağırıyoruz ki bizi duymazdan geliyorlar. Bu yüzden İsa Mesih'in her an gelebileceği gerçeğinden bahsettiğimizde bize şöyle diyecekler: "Aa evet, daha önce duymuştum." Böylece bu konuya kulaklarını tıkamış olurlar. Bu yüzden peygamberlikleri öğretirken bu konuda çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yine de sözlere odaklanmalı, onu anlamalıyız. Eğer bunları yaparsak bereket alacağızdır. İkinci gelişle ilgili uygulamamız gereken ilke budur.